Ağrı kesici ağrı yapabilir. Doktorlar uyarıyor. Bilinçsizce kullanılan ağrı kesiciler faydadan çok zarar getiriyor.
Baş ağrısı için uzun süre kronik kullanımda sürekli baş ağrısını kesmek için ağrı kesici alırsanız bu aynı şekilde ağrının daha da abartılı şekilde algılanmasını ve daha da uzun süreli ortaya çıkmasına neden olur.
Bilinçsiz ve sürekli ağrı kesici kullanımı ağrılarınızı daha da artırabilir. Antalya'da yapılan Türk Nöroloji Kongresi'nde uzmanlar ağrı kesici kullanımına dikkat çekti. İlaç almadan önce ağrının türünün mutlaka belirlenmesi gerektiğini vurguladı.
Ağrı iki türlü ağrıdır. Bu ağrılardan biri de bildiğiniz klasik ağrı, diğeri de sinir sisteminin hasarı sonrasında ortaya çıkan bir ağrıdır. Siz konudan komşudan duymuş olduğunuz şekliyle her ağrıya bir ağrı kesici alırsanız bu size faydadan çok zarar getirebilir. Ağrınızı bırakın doktor tedavi etsin.
Uzmanlar ağrı kesicilerin yan etkilerine de dikkat çekti. Ağrıyı gidermek isterken vücuda ciddi hasar vermeyin uyarısında bulundu.
Fazla ağrı kesici almanın hani ağrıyı arttırması yanı sıra böbrek üzerine, karaciğer üzerine de yan etkileri var. Yani bir şekilde kaş yapalım derken göz çıkarma ihtimaliniz var.
Aktif yanar.